Genç Mobilya'nın sunduğu Rehberde Gündem başlıyor.
Selamünaleyküm değerli izleyenler. Yeni bir Rehberde Gündem programıyla karşınızdayız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Değerli izleyenler, bir süredir bu programda yerel seçimleri konuşuyoruz. Artık az bir zaman kaldı. Bir haftadan biraz fazla bir zaman var yerel seçimlere. Rehberde Gündem'de de siyasi partilerin adaylarını konuk ediyoruz. Bu akşam da yine çok değerli bir konuğumuz var. Onu takdim etmeden önce bir hususun altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla doğrusu bu akşam Hür Dava Partisi Şırnak Belediye Başkan Adayı Sayın Halit Tatar'ı da konuk edecektik. Ancak bir taziyesi olduğu için kendisi gelemedi. Dayısı Şırnak eski milletvekillerinden Mehmet Tatar kısa süre önce vefat etmişti. Bundan dolayı da kendisi programımıza iştirak edemediler. Bizler de bir kez daha buradan Sayın Halit Tatar'a başsağlığı diliyoruz. Taziyetlerimizi buradan sunuyoruz. Ve merhum Mehmet Tatar için de Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına sabrı cemiller diliyoruz. Şırnak'a da buradan selamlarımızı iletmiş olalım. Programın hemen başında bunu da ifade etmiş olayım. Dolayısıyla Halit Tatar programa iştirak edemediler ama Hür Dava Partisi Ağrı Belediye Başkan Adayı Sayın Burhan Aslan bizlerle birlikte. Burhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Ta Ağrı'dan buraya kadar zahmet ettiniz efendim. Değerli izleyenler, Sayın Burhan Aslan'la Hüdapar'ın seçim çalışmalarını tabii Ağrı özelinde konuşacağız. Ağrı'da ne tür problemler var? Hüdapar bu sorunları aşmak için neler hazırlıyor, ne tür projeleri var? Bütün bunları soracağız kendisine ama bir notu daha ifade edeyim. Sizler de programa katkıda bulunabilirsiniz. Twitter hesabımızdan ve yine SMS göndermek suretiyle sorularınızı ulaştırabiliyorsunuz efendim. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra ben hemen başlamak istiyorum. Sayın Burhan Aslan'ı önce bir tanıyalım. Şu anda tabii Ağrı'dan da sizi izliyorlar muhtemelen seçmenleriniz büyük bir çoğunlukla. Sizi tanıyanlar var, tanımayanlar var ama biz bir kez daha kısaca sizi tanımak istiyoruz. Kimdir Burhan Aslan? Buyurunuz efendim.
Ben başta Besmele ile başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Burada Ağrılı tüm hemşehrilerimi ve dava arkadaşlarımı burada selamlıyorum kendilerini.
Aleykümselam.
1973 yılında Ağrı'da doğdum. İlk orta ve liseyi Ağrı'da tamamladım.
Evet.
Çocukluğumdan beri <clears throat> ticari hayat içindeyim. Şu an kendime ait şirkette yönetim kurul başkanlığı görevini yapmaktayım. 1996 yılında evlendim. 2000 yılında İslami faaliyetlerden dolayı, daha doğrusu camide Kur'an dersi verdiğimden dolayı cezaevine atıldım. 2006 yılında Mustazaf Der'in yönetim kurul üyesi olarak başkan yardımcılığı yaptım. Daha sonra Mustazaf Der'in kapatılmasıyla Mustazaflar Cemiyeti Yönetim Kurulu'nda görev aldım. Yine başkan yardımcılığı yaptım. 2013 yılında Hür Dava Partisi'nin açılmasıyla il başkanlığı bana layık gördüler. Parti yönetimi beni il başkanlığına getirdiler. Şu anda da Hür Dava Partisi Ağrı İli Belediye Başkan adayım. Evliyim, 3 çocuk babasıyım ve Ağrı'da ikamet ediyorum.
Allah razı olsun. Allah çocuklarınızı da size bağışlasın inşallah. Hayırlı, bereketli, uzun ömürler diliyoruz Rabbimizden. Hem sizin için, tüm kardeşlerimiz için, hepimiz için. Şimdi tabii çok hızlı bir süreçten geçiyoruz aslında. Hür Dava Partisi ilk kez bir seçim deneyimi yaşayacak. Birçoğunuz da aslında böylesi bir çalışmayla ilk kez karşı karşıya kalıyorsunuz. Bir siyasi parti bünyesinde faaliyet göstermek nasıl bir duygu, tabii o da ayrı bir soru belki olabilir ama ben neden Hüdapar'ı tercih ettiniz? Önce oradan başlamak istiyorum. Türkiye'de Hüdapar kurulduğunda 70 siyasi parti vardı. 71.si Hüdapar oldu. Niçin Hüdapar?
Az önce dediğim gibi Yunus Bey, Mustazaf Der'in Ağrı'daki yöneticilerindendim.
Evet.
Mustazaf Der'in kapatılmasıyla ben de Mustazaflar Hareketi'ne gönül verdim. Malumunuz Mustazaflar Hareketi bir siyasi parti haline aldı ve parti yönetimi beni bu il başkanlığına layık gördü. Ardından yine parti yönetimi beni o büyüdüğüm şehir olan Ağrı halkını, çok sevdiğim Ağrı halkını hizmet amaçlı beni belediye başkan adayı olarak gösterdiler.
Evet. Yani Hüdapar'ı farklı kılan neydi sizin için? Mesela hangi anlayışı daha çok sizi etkiledi?
Hüdapar zaten İslami ve insani bir partidir. Biz de İslami bir yaşayıştan geldiğimiz için bütün çalışmalarımız zaten halkımızın refah ve huzuru için biz de bu işe gönül verdik ve burada hizmet, halkımıza hizmet edeceğimizi kesinlikle inanıyoruz ve bu yönden de engel olunmayacağını biliyoruz.
Evet.
Allah'ın izniyle bu partide bu hizmetlerimizi en iyi şekilde yapacağımıza inanıyoruz inşallah.
Evet. Şimdi tabii Hür Dava Partisi'ni bizler de basın mensubu olarak takip ediyoruz. Bölgede yaşayan biri olarak da birçoğunu tanıyoruz. Parti yetkililerini ve teşkilatlarını. Hüdapar'ı farklı kılan şeylerden beni şahsen en çok mesela etkilendiğim şey hiçbir partinin alternatifi olmadıklarını, direkt olarak rejimin muhalifi ya da alternatifi olduklarını ifade ediyorlar. Böyle bir alternatiflik var. Bizzat sistemle ilgili bir ilişkilendirme var. Bu çok çarpıcı. Yine inanç, kimlik, hizmet üçlemesi var. Hakikaten çok önemli şeyler. Peki Yerel seçim çalışmaları da aslında tüm hızıyla devam ediyor. Birçok bölgede olduğu gibi Ağrı'da da aynı manzarayı bizler de takip ediyoruz. Ağrı'da nasıl bir çalışma var? Neler yapıyorsunuz? Sahada ne tür çalışmalar var? Nelerle karşılaşıyorsunuz? Biraz ondan bahseder misiniz?
Yaklaşık bir senedir biz Ağrı'da parti tabelamızı asmışız.
Evet.
Bu bir sene içinde Ağrı'da gözüken, yani şu an iktidar partisi ne kadar tanınıyorsa Hür Dava Partisi Ağrı'da o kadar tanınıyor. Tabii biz halk arasında bu İslami kimliğimizden dolayı halk bizi iyi tanıyor. Bizim çevremizdeki, bizim yönetim kurulundaki arkadaşlarımızı iyi tanıyor. Biz başta Ağrı'da tüm Ağrı'nın evlerini teker teker dolaştık. İlk başta partimizi tanıtan broşürlerimizi dağıttık. İkinci defa da partimizin projelerini halkımıza dağıttık. Bununla yetinmedik. Bayan kardeşlerimiz de parti kart vizitimizi dağıttılar o yönden. Ve tekrar biz bu çalışmalarımıza hız vermeden devam ettik. Ağrı merkezle bağlı 50 tane köye ziyarete gittik. Bu 50 köy, onların da kapılarını teker teker dolaştık ve bizi davet ettiler. Çaylarını içtik.
Evet.
Davamızı, partimizi anlattık. Hak olan davamızı anlattık. Bizi sıcak karşıladılar. Çünkü bizleri tanıyorlardı. Bizleri yabancı görmüyorlardı.
Evet.
Bizleri diğer partilere benzetmiyorlardı. Çünkü biz onlardandık. Bizlere kapılar sonuna kadar açtılar ve teveccühlerini gösterdiler. İnşallah Allah-u Teala bizi bu teveccühe layık kılar. Biz de elimizden geldiği kadarıyla halkımıza hizmet etme sevdalısıyız ve hizmet edeceğiz.
Evet.
Halkımızı kesinlikle yalnız bırakmayacağız. Bu yönde bu çalışmalarımız tüm hızıyla devam edecektir inşallah.
Evet. Şimdi tabii Hür Dava Partisi Ağrı'da sadece merkezde seçime giriyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bu çalışmaları yürütürken halkın size bakışı ne? Çünkü Türkiye'de özellikle siyaset hakikaten birçok yönüyle kirlenmiş. Yani siyasiler seçmeni sadece seçim dönemlerinde hatırlıyorlar ve sadece seçim arefesinde sokağa iniyorlar çoğu. İstisnalar elbette vardır. Hüdapar'ın böyle bir deneyimi yok aslında daha önceden ama hani halk sizi tanıyor, halk bizi tanıyor derken halk sizi nereden tanıyor diye tabii izleyiciler merak edebilir. Sizi bu çalışmalarınız esnasında halktan nasıl bilgi görüyorsunuz? Mesela halk size neler söylüyor? Geç kaldığınızı mı söylüyorlar yoksa siz böyle bir siyaset <coughs> anlayışını biz görmedik, nereden çıktı bu anlayış diyenler de oluyor mu?
Şimdi halk bizi nereden tanıyor? Biz 2006 yılında da demiştim, Mustazaf Derneği kurmuştuk. Biz Mustazaf Derneği kurarken halkımıza maddi ve manevi hizmetlerde bulunduk.
Evet.
Yani boş durmadık.
Evet.
Daha doğrusu 2000 yılından önce de bu hizmetleri sürdürüyorduk.
Evet.
Halk bizi oradan tanıyor. Biz fakir ve muhtaçlarla yardım götürmek babından olsun, manevi hizmetler olsun, büyük mesela kutu doğumlar olsun. Biz halkın içinde olduğumuzda halk bizi tanıyor. Esnaf olarak da tanıyor. Çünkü ticaretimizde dürüst davranıyoruz. Halkın kesinlikle malını yemiyoruz. Halka yalan konuşmuyoruz. Halk bu yönden de bizi iyi tanıyor. Biz yani halkın içinden geldiğimiz için halk bizi yabancı görmüyor. Yani zaten kapılarını çaldığımız zaman yüzleri gülümsüyor. Bakıyor ki tanıdık biri gelmiş. Hayırdır dedikleri zaman biz bu niyetle gelmişiz. Tam da siz iyi ki bu işe girmişsiniz. Neden bu kadar geç kaldınız? Biz mesela diğer siyasetçilerden bıkmışız. Siz bu işe girmenizle siz bu siyaseti de düzelteceksiniz. Yani halk bu niyetle bize gerçekten teveccühle bakıyor.
Evet.
Allah-u Teala inşallah bizi bu yine tekrar diyorum teveccühe layık kılar.
Evet. İnşallah. Tabii şimdi Hür Dava Partisi'nin hem ilkeleri hem amacı, hedefleri elbette uzun uzun tartışılabilir, konuşulabilir ama belediyecilik anlayışı ortaya koyduğu bir takım yaklaşımlar da dikkat çekiyor. Mesela buna ilişkin biraz bahseder misiniz? Nasıl bir anlayışla gidiyorsunuz? Halka ne vaat ediyorsunuz? Neyi söylüyorsunuz? Ya da işte mevcut hangi durumu daha çok sizi rahatsız etti mevcut siyasi durum? Siz nasıl şeyler öneriyorsunuz? Nasıl bir anlayış ifade ediliyor?
Halk normalde bu eski siyasetçilerden bıkmış.
Hangi nedenlerden dolayı?
Neden? Çünkü gelen vaatler yapıyor. Açık ve net söyleyeyim, yalan konuşuyorlar. Halkın verdiği görevlere ihanet ediyorlar.
Evet.
Yönetime geldikleri zaman halkın onlara emanet ettiği mala hırsızlık gözüyle bak. Yani kendi şahsi menfaatlerini ön plana çıkartıyorlar. Biz geldiğimizde inşallah bunlar hepsi değişecektir. Biz kesinlikle diyoruz halkımıza yalan konuşmayacağız. Halkımıza ihanet etmeyeceğiz. Söz verdiğimiz şeyleri yapacağız. Kesinlikle biz bu yönde halkımız bize itimat edebilir, güvenebilir. Zaten yaşayışımızla biz bunları zaten ispatlıyoruz. İnşallah biz bu siyasi arenada bunları kesinlikle değişeceğiz, değiştireceğiz daha doğrusu.
Evet.
Halk, belediye halkın malıdır. Şimdi halk istediği zaman belediye gelebilir, istediği zaman bize hesap sorabilir. Yani halk kesinlikle belediyeden uzak kalmaması lazım. Bu belediye halkla yürütülüyor. Yani halkın malı olduğuna göre bu belediye halk istediği zaman belediye başkanının kapısını çalıp belediye başkanı birebir de muhatap olur. İnşallah biz bu hizmetleri halkımızdan kesinlikle alıkoymayacağız.
Evet.
Halkımıza her türlü hizmet ve desteği vereceğiz inşallah. Bizim hedefimiz inşallah bunlardan ibaret olacaktır.
Evet. Allah muvaffak etsin. Tabii şimdi belediye başkanı denilince hepimizin aklına şehrin emini tanımı ya da isimlenmesi, nitelendirmesi geliyor.
Burada tabii sizin anlatımlarınızdan da ben onu görüyorum. Hakikaten toplumumuzda bu yönüyle çok iyi bir algı yok. Yani insanlar maalesef aldatılmış. İstisnaları yine hariç tutuyorum. Elbette çok iyi olanlar var. Çok iyi hizmetler de yapılmıştır bu memlekete. Bu yönüyle bakıldığında size göre belediye başkanı kimdir? Yani belediye başkanı dendiğinde nasıl bir misyon, nasıl bir vizyon olmalıdır? Hüdapar bu işin nasıl gerçekleştirecek, meseleye nasıl bakıyor?
Şimdi belediye başkanı bize göre halkın içinden biri olmalıdır. Halktan kopuk olmamalıdır.
Evet.
Kendini halkın tepesinde görmemelidir. Halka hizmet etme amacıyla gelmelidir. Halk normalde kendi şahsi menfaatleri için gelmemelidir. Normalde dürüstlüğüyle ön plana çıkmalıdır. Halktan yana daima hareket etmelidir. Kendi kadrolarını ve ekibini halk için, hizmet için onları bu azimle çalıştırması gerekir. Yani halkın bir sorunu var, bu sorunu halletmek için gerekirse kendisi birebir bu sorunla ilgilenmesi lazım.
Evet.
Halktan yani belediye başkanı dedim mi halk demektir. Halkın içinde halkın çocuğu olması lazım. İşte halktan kopan bir belediye başkanı gidip de odasında kendisini kapısını kilitleyip de oturan bir belediye başkanı kesinlikle olmaz. Zaten biz bunun derdini çekiyoruz, görüyoruz şehrimizde belediyenin ne halde olduğunu.
Evet.
İşte onu, halkın içinden gelen halkın sorunlarıyla sorunu yaşamış bir belediye başkanı kesinlikle belediye başkanı olması gerekmektedir.
Evet. Şimdi tabii belediyeyi yönetmek elbette sadece başkanın vazifesi değil.
Evet.
Sonuçta bir meclisi var, bir encümeni var. Öte taraftan tabii halkın, sivil toplumun, sivil inisiyatifin buna katkısını elbette göz ardı etmemek lazım. Ama şöyle problemler var, bilmiyorum siz de karşılaşıyor musunuz? İşte siz de daha önce gelenler hep böyle söylediler. Sizin gibi konuştular, yapacağız dediler ama hiçbirisi sözünü tutmadı. Orayı kazanan hep kendisine yandaşlar edindi. Kendi akrabasına, eşine, dostuna tabiri caizse tırnak içinde peşkeş çekti. Yani bu konuyla ilgili şeylerle siz de karşılaşıyorsunuz eminim.
Evet, doğru.
Peki nasıl bir kadro olmalı size göre? Bu kadroyu seçerken neye dikkat edeceksiniz? Yani sırf oy getirsin, oy kaybı yaşanmasın diye yandaşlara mı meyledilecek, yoksa gerçekten ehil olanlar ya da ne bileyim başka artık ne tür kriterler var sizce?
Kesinlikle biz geldiğimizde halka hizmet amaçlı geliyoruz. Bunu burada bir belirtelim.
Evet.
Şimdi seçimler yaklaştığı bu günlerde herkesin üzerinde konuşup tartıştığı belediye başkanı ahlakı, dürüstlüğü ve benzeri özellikler taşımasıdır.
Evet.
Bizim için de bu kaide önemlidir. Fakat sadece belediye başkanı değil, beraber çalışacağı ekibinin de kimsenin malında, namusunda gözünün olmaması ve en önemlisi de yalancı olmaması gerekmektedir.
Yani açıkçası biz yalan konuşan, bizim ahlakımızda yalan yoktur. Bizde çalışacak ekibin de kesinlikle yalan konuşmaması lazım ki beraber çalıştığında bir işte bir hizmete aksama olmamasıdır. Açık ve netim, yalan konuşan biz eskiden de siyasetçileri görüyoruz. Bu yalan konuşan siyasetçileri görünce benim gerçekten midem bulanıyor. Artık yani bu halk çektiği kadar çekti. Artık bunlardan temizlenmesi lazım. Gerçekten halka hizmet edip halkı yönetecek insanların bu hizmet yönetime gelmesi kesinlikle kaçınılmaz bir hale gelmiştir.
Peki şimdi tabii Ağrı'nın sorunları, problemleri vardır şüphesiz birçok yönüyle ilgili, onlara da değinmek istiyorum ama onun öncesinde şimdi Hüdapar'ın belediyecilik anlayışı ifade edilirken çift yönlü bir vurgu var. Yani hem madde hem mana, yani maddi ve manevi bir inşadan bahsediliyor. Siz de sıkça vurguladınız. Daha önceki birçok konuğum da aynı şeyleri ifade etti. Yani biz yalan söylemeyeceğiz, kimseyi kandırmayacağız, dürüst olacağız. Yani bunlar aslında normal şartlarda bir Müslüman toplumda, Müslüman fertlerde bulunması gereken özellikler değil mi?
Evet.
Niçin bu kadar öne çıktı? Yani demek ki burada bir toplumsal bir problem de var. Yani insanların inancıyla, değerleriyle olan ilişkisinde, Allah'la olan rabıtasında da bir sorun var. Yani meseleye sadece madde gözüyle bakılmıyor.
Evet.
Siz bu manevi açıdan herhalde çok büyük bir sıkıntı olduğunu görüyorsunuz ki bu çok ön plana çıkıyor. Peki bunu nasıl inşa edeceğiz? Yani maddi ve manevi bir kalkınmayı hep beraber geliştirmek nasıl mümkün olacak?
Şimdi Ağrı'nın sorunlarından başlayalım. Oraya geleceğiz. Ağrı şimdi normalde 1930 yılında il olmuş.
Evet.
O günden bugüne sorun yığınları altında ezilen bir şehirdir.
Evet.
Ağrı Türkiye'nin 79. fakir ilidir. Bilmiyorum daha doğrusu sorunları neresinde başlayalım. Ağrı'da sonra toz, toprak, çamur, çukur, su göletleri, çöp ve çöplerle dolu sokaklar, hava kirliliğinden mi bahsedelim?
Evet. Evet. Ciddi bir imar problemi var.
Buzdan mı, kardan mı bahsedelim? Yani bununla da yetinmiyor.
Evet.
Bir de merkezi yönetim 80 yıllık bir ihmali var. Atadığı idarecilerin, valilerin halkın sorunlarına lakayt, kayıtsız kalışı.
Evet.
Biz yönetime gelirsek Allah'ın izniyle belediyeyi ilgilenen tüm sorunları gözeteceğimiz ve merkezi yönetim kaynaklı sorunları da halkın çığlığı ve feryadı olacağımız sözünü veriyoruz.
Evet.
Bununla beraber bu maddi yönde bir de manevi yönden de çok eksiklik görüyoruz. Çünkü biz burada bir mesela çocuklarını sevmede bile halkımız aciz kalmıştır.
Evet.
Normalde bir baba O çocuğuna sevgi göstermiyor ya da bir genç büyüklerine saygı göstermiyor. Yani bir merhametsizlik, şefkatsizlik ortada. Aile içindeki huzur sorunu var. Erkek hanımına şiddet uyguluyor. Şimdi biz bu sorunlara da el atacağız. Çünkü biz bunları da böyle sahipsiz bırakmayacağız. Bu manevi yönden de mesela gençlerimizin kendi örf ve adetler, geleneklerinden uzaklaşması, bu da bir sorundur. Bu soruna da inşallah el atacağız. Genç kızlarımızın ahlaki yönden zayıflaması, biz bunları da kesinlikle sahipsiz bırakmayacağız. Biz yani belediye sadece maddi yönüyle bakmıyoruz. Biz bu hizmetleri manevi yönde de elimizden gelen bütün hizmetleri inşallah yapacağız. Çünkü biz İslami bir gelenekten geldiğimizden dolayı kesinlikle biz toplumun tümüyle bir yönüyle değil de tümüyle inşası yolunda elimizden gelen bütün çabayı sarf edeceğiz inşallah.
Evet, şimdi Ağrı'nın konumu itibariyle de aslında çok güzel hususiyetleri, özellikleri var. Bir kere yani bir turizm beldesi, Türkiye'nin en yüksek dağı orada, Ağrı Dağı.
Evet.
Öte taraftan Ahmet-i Hani gibi bir muazzam şahsiyet yine orada Ağrı'da medfun. Öte taraftan İshak Paşa Sarayı, Doğu Beyazıt, sınırı olan yakınlığı, bütün bu yönleriyle değerlendirildiğinde görebildiğim kadarıyla Ağrı'nın hak ettiği yerde olmadığını söylüyorsunuz.
Evet.
Burada temel problem ne? Yani sadece merkezi yönetimin atadığı yöneticilerden kaynaklanan bir problem olmasa gerek değil mi? Yerelde ya da diğer yönleriyle bakıldığında sorunun kaynağı ne sizce?
Evet. Şimdi sorun bahsettiniz. Biz hem Ağrı'da başlayalım hem de bizim turizm merkezi olan Ağrı Dağı'nda bahsedip Doğu Bayezid ilimize de geleceğim. Biz 2 ay önce normalde bu projeleri hayata geçirmemiz için bir maddi külfet gerektiriyor. Biz bu Ar-Ge ekibimizle oturup konuştuk, değerlendirdik. Bunu bir maddi külfetle bu projeleri hayata geçirmesi konusunda fikir birliğine vardık. Biz 2 ay önce bilgi edinme yasası çerçevesinde dilekçe ile Ağrı Belediyesi'ne başvuruda bulunduk. Yalnız 2 aydır biz bu dilekçede bir cevap alamadık.
Yani belediyenin mali durumu nedir diye değil mi?
Normal Nedir? Evet, mali durumu nedir? Borcu nedir? Alacak nedir? Yani ne kadar geliri geliyor? Biz buna göre projeleri halkımıza sunduğumuz zaman halkımıza diyoruz ya, söz verdiğimiz şeyleri yerine getireceğiz.
Evet.
Yapamayacağımız sözleri veremeyiz. Onun için biz bunu bir elimizde bir veri olacak. Bu veriye göre biz bu projeleri hayata sunacağız.
Evet.
Şimdi normalde baktığımızda öyle anlıyorum ki belediye bu halkımızdan bu borcu gizlemektedir. Yani halkın malı olan belediye malı halktan gizlenmektedir. Halkın borcu ne kadardır bilinmiyor. Biz bunu alamadığımızdan dolayı bazı projelerimizi yani söylüyoruz. Başta diyoruz maddi imkanlarımız dahilinde eğer olursa yapacağız. Biz bunu burada belirtelim. Diğer bir hususta siz bizim turizm bölgesi olan Doğu Bayezid'den bahsettiniz. Doğu Bayezid ilçemizde yaklaşık 20 yıldır diğer bir partinin elinde şu an 20 yıldır.
Şöyle bahsedelim, şu an 20 yıllık bir yönetimde olanlar şeffaf bir belediyecilikten bahsediyor. Diyor biz sizin sorun ve sıkıntılarınızı gidereceğiz.
Evet.
Baktığımızda Doğu Bayezid 20 yıllık bir yönetimde 30 yıl geri gitmiş.
Evet.
Yani ilçe demeye, hatta Diyadin var. Diyadin'de belediye tabelası var. Yani belediye diye bir kurum yok. Şimdi Doğu Bayezid'de normalde yoldaki çukurları doldurmak için
Hangi belediye yönetiyor Doğu Beyazıt'ı? Hangi parti? BDP mi?
şu an BDP'dir. Evet, BDP var. Yollardaki çukurları doldurmak için el arabası dediğimiz bir el arabası var. Oyla çukurları dolduruyorlar. Hesap edin yani belki yakıt alacak paraları yok. Siz oturup diyorsunuz bir şeffaf belediyecilikten bahsediyorsunuz. Eğer yürekleri yetiyorsa, eğer gerçekten bu halka hizmet etme sevdasındaysalar, açık yürekle söylüyorum, çıksınlar.
Evet.
Ben burada halkımız adına da soruyorum onlara. Çıksınlar bir kendi belediye borçlarını açıklasınlar. Siz şeffaf belediyecilikten bahsediyorsunuz.
Evet.
Sizin yönettiğiniz Doğu Bayezid var ve 20 yıldır yönetiyorsunuz. Siz orada yönettiğiniz yeri bir de gidiyorsunuz Ağrı'da ben yönetime adayım. Siz normalde 20 yıldır bir şey yapmamışsınız. Ağrı'ya gelip de ne hayrınız dokunacak?
Evet.
Ağrı halkına ne vereceksiniz?
Peki halk ne diyor? Mesela hani 20 yıldır diyorsunuz ki bir parti Doğu Beyazıt'ı yönetmiş. Diyadin'de yine benzer şeyler var. Belki diğer ilçelerde de var. Halk bunları görüyor elbette, değil mi? Yani halk ne diyor peki?
Görüyor, evet. Halk görüyor.
Evet.
Zaten bilinçli olan halkımız bilinçlidir. Bilinçli olduğu için tepkilerini bırakıyorlar. Yani konuştuklarında gerçekten bunlar samimi değiller diyorlar kendileri.
Evet.
Biz dikkat ettiğimizde sadece biz bunu Ağrı üzerinde konuşuyoruz. Doğu, Güneydoğu belediyelerine baktığımızda hemen hemen Türkiye'nin Doğu, Güneydoğu'daki bütün belediyelerde bu sorun var.
Evet.
Yani açık ve net diyorum. Eğer Doğu ve Güneydoğu'daki belediyeler zaten bellidir. İki parti arasındadır. Şu an için diyorum. Bu eski iki parti şeffaf belediyecilikten bahsediyor.
Evet.
Eğer yürekleri yetiyorsa basını çağırırlar, toplarlar. Getirirler basının önünde açıklarlar. Belediyemizin borcu bu kadar var.
Evet.
Bu genelde eğer bunu da yapacak bence cesaretleri yok.
Peki bu sorunlar, yani bu kadar sorun oluyor ama yine de bakıyorsunuz o partiler büyük bir oyla çoğu zaman seçimleri kazanıyorlar. Burada sorun ne? Yani halk bir baskıyla mı karşı karşıya, yoksa halka vaatler veriliyor. Halk bu vaatlere binaen oylar veriyor ama netice itibariyle de bir şey değişmiyor. Halk da hesap soramıyor. Durum bu mu yani?
Şimdi daha önce Hür Dava Partisi yoktu.
Evet.
Şimdi Allah'a şükürler olsun Hür Dava Partisi şu an hizmet için hazır bekliyor.
Evet.
Daha önce olmadığından dolayı halk başka bir alternatif görmüyordu. Şu an Hür Dava Partisi var. Seçimlere Allah'ın izniyle girdiği yerlerde de büyük bir ses getireceğine inanıyorum. Halk da artık bunu gördü. Alternatif olarak oy verebileceği bir partiyi kendi karşısında gördü. Buna göre artık oyları yani elini vicdanına bırakarak kesinlikle oy kullanacaklarından eminim.
Evet.
Çünkü halkımız açık ve net söyleyeyim, bunu değerli bir abimiz daima söylüyor. Diyor ki halkımız denenmişi bir daha denenmeyecektir. Yani denenmişi bir daha denenmeyecektir.
Evet.
Çünkü halk bunları denedi. Denedi, artık bunları denemeyecektir. Ve alternatif olan Hür Dava Partisi'ndeki yönetimi görüyor, şahısları tanıyor, şahısların güvenilirliğini biliyor ve bunlara karşı Allah'ın izniyle desteğini tam vereceğine inanıyorum. Bunu biz inşallah 30 Mart değil de 1 Nisan şakası olarak bütün Türkiye'de bütün partiler görecektir.
Evet.
Yani Hür Dava Partisi'nin yükselişini hiçbir kişi ve kuruluş inşallah engelleyemeyecektir. Biz bunu böylelikle görüyoruz.
Evet.
Ayrıca söylüyorum,
Toparlayalım, bir reklama gitmemiz gerekecek.
Evet, Ağrı halkı kesinlikle bizden hayır görecektir.
Evet.
Bunu buradan bir söyleyelim. Ağrı halkı bizden bereket görecektir. Ağrı halkı bizden hizmet görecektir. Çünkü diğer partilerde söylem olarak bahsedilir ama biz gerçekten oraya geldiğimizde bu Ağrı halkına hizmeti götüreceğiz. Biz diyoruz bu sefer bizi deneyin. İnşallah biz sizi mahcup etmeyeceğiz. Biz burada halkımıza bu sözü de veriyoruz.
Evet. Peki, çok teşekkürler. Şimdi kısa bir ara vermemiz gerekiyor.
Ben teşekkür ederim.
Tabii dönüşte sorunları, temel şeyleri konuştuk. Dönüşte de Hüdapar'ın projeleri nelerdir? Elbette çok başlık var ama konuşabildiğimiz kadarıyla bir kısmını alacağız Sayın Burhan Aslan'dan. Kısa bir ara, dönüşte devam ediyoruz.
Genç Mobilya'nın sunduğu Rehberde Gündem reklamlardan sonra devam edecek.